Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır bana sordunuz, hocam solo gitarda parmak çalışmaları nasıl olmalı? İşte cevabı arkadaşlar. Sizin için çıkardım, tablarını yazdım. WhatsApp grubuna önceden de gönderdim. Şimdi beş tane çalışmamız var. Şu korona günlerinde ne yapacağız? Madem evdeyiz, gitara abanacağız arkadaşlar. Hadi gitarlarınızı alın, hızlıca başlayalım. İlk çalışmamız süpersonik parmak çalışması. Bunu daha önce videoda göstermiştim. Aha da şuraya koyuyorum. üç, iki, bir. Bu süpersonik çalışma ile ilgili yalnız şunu unutmayın. Bu çalışma bir, iki, üç, dörttü arkadaşlar. Yani şöyleydi. Yani hep bir, iki, üç, dört yapıyoruz. Tamam. Şimdi gelelim ikinci çalışmamıza. İkinci parmak çalışmamız özellikle solo gitarda efsane efsane önemlidir. Bir sonraki videomda The Trooper olacak. Iron Maiden'in The Trooper şarkısının nasıl çalındığını göstereceğim. Onun için bu parmak çalışmasını yapıp biraz hazır olmanız lazım. Var ya. İşte ikinci parmak çalışmamız bir ve ikinci parmaklarımızla yapıyoruz. Arkadaşlar birinci parmağımızı üst pena vuruşuyla çalıyoruz. bir, ikiye hammer on, sonra pull off, bir daha. Yani hammer, pull off, hammer, pull off, hammer. Ve tabii ki bütün tellerde ve bütün fretboard boyunca, yani bütün klavye boyunca. Böyle gidecek arkadaşlar. Her yerde yapıyoruz, çok lazım. Hani şurada var ya. Burada bize lazım. Diğer parmak çalışmamız aynı çalışmanın bir ve üçüncü parmaklı olanı. Yani bir ile vuruyoruz üst pena. Hammer on, pull off, hammer on, pull off, hammer on.
Diğer parmak çalışmamız yine bunun devamı. E bir ile iki ile yaptık, bir ile üç ile yaptık, e bir ile dört ile de yapıyoruz. Aynısı. Ama bunları kesinlikle ve kesinlikle metronomla yavaştan başlayıp hızlandırın. Çünkü hızlı çalmaya çalıştıkça ortalık çorbalaşacaktır. Yavaş yapın arkadaşlar. Merak etmeyin. O kendiliğinden hızlanacak. Aynen. Hammer on ve pull off çalışmasını, yani çekiçleme ile pırttırtmanın nasıl yapıldığını daha önceki videolarda anlatmıştım. Şimdi son çalışmamız. Arkadaşlar ben bu tabları bizim WhatsApp grubuna önceden gönderdim zaten. Kardeşlerimiz çalışıyorlar, bana gönderiyorlar. Ben de yaptıkları hataları düzelterek onlara hız kazandırıyorum. Çünkü kardeşlerimiz, hani ben şimdi tabu burada yazdım, gösterdim, gönderdim de sizin tutuşunuz nasıl? Parmak pozisyonlarınız doğru mu? Hani siz yapıyorsunuz da bir iki bir iki bir üç bir üç, aa tamam kolaymış da acaba doğru mu yapıyorsunuz? Onun için WhatsApp grubundaki kardeşlerim bana videolarını gönderiyorlar. Böyle birer dakika, otuz saniye, kırk saniyelik videolar gönderiyorlar. Ben de onların gelişmelerine yardımcı olmak için gösteriyorum. Bakın şöyle yapın, şuradan çalın, buradan çalın, şöyle yapın diye. Siz de böyle bir destek almak istiyorsanız WhatsApp grubumuza kayıt olabilirsiniz. WhatsApp grubuna nasıl kayıt olacağınız aşağıda yazıyor. Beşinci çalışmamız şu şekilde. Arkadaşlar burada hep üst alt üst alt çalacağız. Bu arpej çalışması. İleride biz bunu sweeplerde kullanacağız arkadaşlar mesela. Evet, çalışmamız şu şekilde. bir, iki, üç, dört bu sefer çapraz çupraz yapacağız. Biri basıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben hep beşte gösteriyorum da siz her yerde yapacaksınız. Bana soruyorlar hocam nerede yapacağız? Vallahi gitarda kaç perde varsa ve kaç tel varsa oradan çalacaksan yapacaksın yani. Sadece şu sondaki yerde şöyle bir çizgiyle göstereyim arkadaşlar. Şurada yapmayabilirsiniz, şuradaki notalarda. Çünkü zaten bazı gitarlarda da hani şuralarda perde bile yoktur yani.
Çalışmamız şöyle: bir üst vurduk, iki alt telde ikinci parmağımız bu sefer alt pena vuruşu, üç bir altta üst pena vuruşu, dört bir altta ve alt pena vuruşu. Buraya kadar yapacak olursam şöyle. Çok güzel. Şimdi parmaklarımızı serçe parmağımızın bastığı tele birinci parmağımızı getiriyoruz ve yukarı çıkıyoruz. Ve üst alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst. Sonra aynısını, bu bir kalıp arkadaşlar, bir alt telde yapıyoruz. Sonra aynısını bir alt telde yapacağız. Sonra bir üst tele çıkıyoruz. Bu sefer serçe parmağımızın bastığı telin bir üstüne çıkıyoruz. Çalışmamız bitti. Bunu bir yandaki perdede devam diye gidecek arkadaşlar. Siz de gitarda ilerlemek istiyorsanız, siz de bu korona günlerinde gitarınıza abanın arkadaşlar. Profesyonel destek almak isterseniz de iyi bir müzik öğretmeninden ders alın arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Mesela bakın ben müzik öğretmeniyim. Aynı zamanda gitaristim. Profesyonel destek almak isterseniz de yine aşağıdaki numaradan bana mesaj yazabilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru olduğu zaman aşağı yapıştırın. Aynı zamanda olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi de yazın. Yani teşekkür ederim hocam, durduk yere böyle parmak çalışması gösteriyorsun, zamanından, emeğinden bize yararlandırıyorsun gibi olumlu eleştiriler güzel. Ama saçma sapan olumsuz eleştiriler de var. Mesela anlatıyorum böyle, bazen kardeşimiz çok uzatmışsın mevzuyu falan. E arkadaşlar yani şimdi videoyu izleme amacına göre değişir. Bu videodan herkes kendine göre bir pay çıkaracaktır. Hani o kardeşimiz gidip slime videosu izleyebilir. Ya benim biraz canım sıkılmış galiba ya. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Görüşürüz, başarılar.